Şu an Eyfel'deyiz. İşte o noktadayız. Turistlerin en sevdiği nokta. Değil mi?
<laughs> Evet ama bir tane Türk var şimdi şey olacağım. Utanacağım.
Bugün konumuz
Bana söylemedin. Ben çıktım işten, bir video çekeceğiz dedin, geldim. Yani anlat bakalım konu ne?
Safa'yı uzman olduğu bir alanda konuşturmak istedim. O da dil.
Ya birden fazla... <laughs>
Bir sürü var da. Senin uzmanlığını saysak burada şimdi videoya yetmez ama.
Evet. Dil bence en az uzman olduğum alanlardan biri yani.
Safa her dili nasıl diyeyim inter'e kadar <laughs> öğrenir.
Yarım yama.
Intermediate seviyesine kadar adamın böyle bir zevki var.
<laughs>
İspanyolca konuş Safa.
¿Podemos hablar español también?
Ah, ¿hablas español?
Sí.
¿Por qué?
¿Por qué? <laughs> ¿Por qué tú eres español? Sí.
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 ¿Eres portugués?
¿Portugués?
<laughs> No sé.
Ah, no, no. <laughs> Yani
Derdini anlatacak kadar öğrenip bırakıyor. Daha fazla öğrenmiyor.
<laughs> 3-5 tane dille değil ya. İspanyolca şey kadar aldım. C1'e kadar aldım ama şu an dediğin gibi intermediate olabilir.
Hadi ya.
Fransızca bence ortalamanın üstü bir Fransızcam vardır.
Dur burada Eyfel kalsın. Var var, ben dinledim, evet var.
<laughs> Eyvallah.
B2 var.
Senden bu İngilizceyi zaten okulda öğrendik.
Je m'appelle Safa Mafa.
Liseden beri öğreniyoruz. Hatta ilkokuldan beri öğreniyoruz. Böyle bir problem var.
Evet.
İngilizceyi de gerçi hala ben şey olduğunu düşünmüyorum. Bir native düzeyinde bildiğimi düşünmüyorum ama yani şu an işte çalışacak kadar bir İngilizcem var.
Hı. Hı. Tamam, sen Latin dillerini bayağı öğrenmişsin. Bir sürü tecrüben var.
Evet.
Benim de biraz var. Ben mesela sen inter'e kadar, ben elementary.
Sen evet.
Hani böyle bir sadece merhaba nasılsın diyecek kadar öğrendim bütün dilleri.
<laughs> Yani Fransa'da hayatını yeterli bir şekilde sürdürmeni sağlıyordur.
Şu an Fransızcam bayağı iyi. Fiilleri öğrendim. Bakın benim tavsiyem bu. Fiilleri öğrenin arkadaşlar. <laughs> Konuşmada fiil çok önemli.
Fiilleri yapıştıracaksın arda arda.
Tarzanca konuşabilmek için de fiil çok önemli. Ben tarzanca konuşmayı çok iyi öğrendim Brezilya'da.
Evet. Ya bir de bir fiili ortaya attıktan sonra iletişim kuruluyor. <laughs> Kelimeye de ihtiyacım var.
Yemek yemek. Tamam, aç demek.
Yemek. Aç. <laughs> Yani
Evet. Şimdi ben de birazcık tecrübem var. Soru soracak kadar tecrübem var. Tanıyanlar Ömer sen fena konuşmuyorsun derler belli, belli dilleri. Ben de İspanyolca şöyle.
<laughs> öyle bir durum var.
Ben de hepsiyle elementary.
<laughs> İngilizce hariç tabii, İngilizce.
Portekizcem güzel elementary. İyi elementary.
Evet.
Fransızcam şu an Portekizcem elementary'sine yaklaştı. İngilizcem iyi.
Latince var gerçi bir de.
Latincem pre-int'ti.
Güzel. Biz CV anlatıyoruz gibi bir şey oldu. Evet. <laughs> Videonun 5 dakikası.
Evet, Latince'de <laughs> pre-int'i.
<laughs> Keşke CV'yi paylaşsak aşağıda görseniz yani. Hiç bu kadar uzatmaya gerek kalmaz.
Evet, biraz uzun oldu. Ama ikna olsunlar. Safa Şahin boş konuşmayacak. Şimdi başlayalım hocam.
Tamam.
Senin dil öğrenmede işini kolaylaştıran şeyler neydi? Püf noktalar neydi?
Bir dil nasıl öğrenilir gibi.
Aynen. Bir dil nasıl öğrenilir öğrenmişsindir.
Bu bence bir teknik bir bilgi, evet. Bir dili sadece bir gramer üzerinden, sadece bir reading üzerinden, sadece bir dinleme üzerinden öğrenmiyorsun. Bunların hepsini aynı anda yapman gerekiyor. Hepsini aynı anda geliştirmen gerekiyor.
Evet.
Bunların en az gelişeni neredeyse senin dil seviyeni de aslında o belirliyor. Burada bir minimum yasası gibi bir şey var. Yani sen listening yapamıyorsan grameri çok iyi bilmenin bir anlamı yok.
Aa, doğru. Evet.
Sen
Hepsi bir arada gelişmesi zor değil mi ama?
hepsi bir arada gelişmesi zor ama zaten senin gramerin geliştiğinde bu konuşmaya da etki eden bir şey.
Sıfır gramer bilen biri sadece böyle etrafta tarzanca konuşmaya çalıştığı zaman bence yanlış şeyler de öğrenebiliyor.
Ya bir de dili hiçbir zaman öğrenemez aslında.
Hah.
Hep sokak dili öğrenebilirsin, hep literal öğrenirsin.
So guys, hello. So
Video.
Yeah, video.
Vlog.
Yeah, it's
Video.
This is vlog.
Vlog.
not vlog for like
Yeah.
Our YouTuber.
Yeah.
partly.
This is live. What?
This is not our life. We are also working
No, not like, yeah.
Yeah, this camera.
<laughs> for. Yeah, this is camera.
Yeah, this is camera.
Where are you from?
Turkey.
Turkey.
Turkish. We are Erdogan.
Uh-huh.
Hey, Recep Tayyip Erdogan les hommes.
Yeah. <laughs> But where are you from?
J'adore. I'm from
Where are
Where are you from?
Algeria. Can I show it you?
Yeah, if you want.
What's up, guys? This is people of Turkish.
Yeah.
Yeah, they're in general.
How are you guys? Look, I'm from Algeria and I love Recep Tayyip Erdogan. Manar.
Manar, what is that?
Manar, the city, movies, no movies, city. Manar Kamal.
Manar.
Oh, Polat Alemdar.
Oh, yo, it's much series, much.
Polat, Murat Alemdar.
How much is they?
Kurtlar Vadisi.
Kurtlar Vadisi, Kurtlar Vadisi.
2 years or <laughs> 3 years.
Kurtlar Vadisi mi?
Kamal and Farida.
Kemal.
No.
Ferida, I don't know. We don't
I don't know. We don't know.
You know,
watch so much Turkish series, sorry.
No.
Muhannad.
Just Kurtlar Vadisi.
Muhim.
Boş ver. Forget it.
Listen to me. Paris is always is a good idea, okay? It's always, look, show him, show.
Yeah, we are shooting in the back part.
Hey, do you know something, guys? Do you know this steel, you know steel like a ton of Tour Eiffel from where?
Yeah, we know still. Yeah.
From where, guys?
I guess from
Okay,
Algeria.
Algeria.
listen to me.
Algeria?
Listen to me. This question in commenter, okay?
Uh-huh.
Comment.
In commenter.
Yeah.
Okay, have a good night. This boys is amazing boys. <laughs> And much abonner and partager and follow and subscribe toujours.
The channel, yeah.
Toujours, merci beaucoup.
Okay, 1, 2, 3.
Evet. Thank you.
You don't know this?
What is that?
No.
Sub.
Guys, look. 1, 2, 3. Viva l'Algérie.
Ah, okay, viva la
<laughs>
Allez, allez, bye.
Algeria.
Have a good
Bye bye.
Bye bye, ciao ciao.
night. Hey.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Acun Firarda gibi bir şey oldu. Bir sarhoş denk geldi. Sarhoş bir Cezayirli Erdoğan sevdalısı. Canlı çektik.
Kendisi bu sevdaya gönlünü vermiş.
Şok olduk biraz. <laughs> Başta tedirgin olduk.
<laughs> Biraz tedirgin olduk. Yani gerçekten ben biraz tedirgindim. Yüzümdeki o gerginliği belki.
Aa, tatlı çocuktu. Ne diyorsun?
Evet ben.
Tedirginlik var tabii. Ya burası Fransa kardeşim.
Ya burası turistik bir yer.
Her zaman kollayacaksın kendini.
Bir de aynı zamanda o yüzden çantayı bir kolladım. Bakalım ama yorum yapmasını bekliyoruz. Söz verdi yorum yapacağına dair.
Baba biz ne konuşuyorduk?
Hayırlısı.
Gramer mramer diyorduk.
Vallahi beni bir de şey adrenalin de yükseltti o yüzden. <laughs> Gramer mramer.
<laughs> Dağıldık. Belli bir gramerin olmadan speaking'de yapamazsın. Ha, ben onu diyecektim. Ben İngiltere'de dil kursuna gittim. Ama gittiğim zaman zaten upper intermediate'tim. Boğaziçi'nde bir yıl hazırlık okumuştum. Ve orada sadece biz günlük sohbetler yapıyorduk. Yani bir kitap var, kitapta bir konu var. Atıyorum şehirler. Şehirler hakkında sohbet ediyoruz.
Hı.
Şimdi inanılmaz speaking'imi geliştirdi bu benim. Ama bunu yapabilmeniz için zaten sizin elinizde o malzemenin olması lazım. Yani siz grameri bileceksiniz, kelimeleri bileceksiniz.
Evet.
Sadece hızlı bir şekilde bir araya getiremiyor olmanız lazım.
Evet.
Bence dil, o dil nerede konuşuyorsa orada öğrenilir esas. Hani B1, B2'ye kadar belki Türkiye'de kurslarla gramer vesaire kendi kendine
Ya kendi başına belki olabilir ama yani mesela speaking'de Türkiye'de yapamazsın bunu bence.
yapama.
Ve Cambly bence bize reklam vermeden övmeyelim.
Cambly belki yapıyor olabilir mi?
Yani.
Aynen doğru. Cambly soru işareti.
<laughs> Cambly yapıyorsa da bence ucuza yapmıyor. <laughs> Şey de olabilir bu. Mesela benim bayağı bir arkadaşım online oyun oynayarak öğrendi.
Aa, o çok var. Türkiye'de online oyun oynayarak İngilizce öğrenen bir kitle var.
Yani
Onlara selam olsun.
bayağı da akıcı bir şekilde <laughs>
Özellikle Metin 2 gibi MMORPG oyunlar mı deniyor onlara? Böyle evren olan oyunlarda kesin öğreniyorsun.
dili iyi öğrenmek istiyorsan günde en az böyle 1,5-2 saat o dili dinlemen lazım.
Dinleyeceksin.
Boş bir şey dinlesen bile oradaki belki konteksi, orada belki ayrımları, oradaki vurgulamaları öğreniyorsun.
Aynen öyle.
Bu çok önemli bir şey. Bu speaking'ini de zaten geliştirir.
Yani dediğin doğru. Grameri bilmezsen şeyi anlamıyorsun zaten. Ulan adam oraya A koyuyor. O A ne? Dolayısıyla gramer yine kesin olacak ama listening'de şey güzel oldu. Netflix vesaire sayesinde aslında.
O mükemmel bir şey ya. Bize hep şey anlatılırdı ya.
Değil mi? Diziler falan.
Bu İskandinavlar çok iyi İngilizce konuşuyor. Nedeni hep şey böyle televizyonlarda işte aynen dizileri İngilizce verirler.
İngilizce söylüyorum.
Alt yazıyı belki işte şey Flemenkçe verirler veya işte ne bileyim hani İsveççe verirler falan.
Evet.
Şu anda mesela Netflix'te ben arada işte şey yapıyorum. Türkçe izlediğim bir şey bile Fransızca alt yazıyla izle abi. Hani Türkçe kullanımları direkt şey öğrenebiliyorsun.
Aynen öyle. Gör.
Fransızcaya yakıştırabiliyorsun.
Aynen öyle. Yani Netflix ve türevi uygulamalar
Bu Cambly'den de iyi olabilir abi. Bak Netflix bize bir şey olmadı ama bu hakikaten yani bir dili dinleme ve işte şey hani anlama, onunla alakalı bir içeriğe ulaşma.
Cambly'den de iyi olabilir. Evet. Aynen.
İçerik de çok zor bir şey aslında dille alakalı.
Bir de lokaller nasıl konuşuyoru da görüyorsun ya. Lokaller nasıl kullanıyoru da görüyorsun.
Kesinlikle. Hem reading'ini de değiştirir, geliştirir. Hem listening'ini geliştirir, hem speaking'ini geliştirir.
Reading'in de evet.
Grammar'ı belki <laughs> geliştirmeyebilir ama grammar'ı zaten o kendi başına biraz çalışılması gereken bir şey.
Gramer o kadar geliştirmez. Yani ne dedik? Neticede kendi kendinize öğrenmek biraz zor. Öyle Duolingo'dan öğrenen bir kişi bile görmedim.
Evet. Yani.
Duolingo sadece kelime çalışmak için.
Evet. Bir belki hani şey de yapılabilir ya. 10-15 dakika gece bir oyna yani ne olacak?
Ha, 15 dakika oyun aynen. Biraz yürüyelim istersen. Şu bence kritik. Çok güzel bir tavsiye vereceğim. Hafta sonu sadece 4 saat ama bir gün çalışma. Bunu yapma, 4 gün birer saat çalış.
Evet. Ya hatta yarım saat çalış, dakika çalış daha iyidir.
Ya her gün, her gün o dille uğraş.
Bir de yani o dille ilgili yaşadığım bir şey olsun.
Sıkıntı.
Yani bir ortama dahil olsun. Mesela bir oyun olabilir. Bu bir işte chat grubu olabilir. Benim bayağı bir arkadaşım Fransızca şeyle öğrendi.
Ha.
Bu chat grupları falan vardı. İşte sevgili arıyorum, mevgili arıyorum. O yüzden de mesela şey çok görürsün.
Evet.
Fransız-Türk arası böyle ilişkiyi çok görürsün.
Mesela aha bir örnek. Dating app'leri böyle kullanın. Dating app'lerde uluslararası dolaşım var. Kendi konumunuzu İspanya yapın. <laughs> İspanya'daki kızlara yazın. Erkeklere yazın. Hola, ¿cómo estás? Benim bu kadar İspanyolcam vardı.
O da <laughs>
Hablo un poquito español. <laughs> Quiero practicar español.
Quiero practicar español.
Bu bayağı öğretiyor bu arada. Brezilya'da öğrenmemde çok etkili oldu yani. Böyle milletle konuşmaya çalışma, kızlara yazma falan filan. O sayede bayağı şey öğreniyorsun.
Evet. Ya şu tarafa gidelim.
Bu ya geri mi dönelim?
Hı hı.
Volta atıyoruz arkadaşlar.
Yani
Eyfel'de volta atıyoruz. Yani Paris'te olduğumuz başka tür belli olmaz diye düşündük. Arkamızda kesin Eyfel olsun diye. Burada anlamsızca volta atıyoruz.
bu noktaya geldik. Bir de şey de değil ya. Mesela hep şey öneriliyor ya. Yani o ülkeye git. Sanki bu öneriyi vermek biraz zor ya.
Artık bitti o iş.
<laughs> Ben mesela bir ara
O ülkeye gitme olayı bitti. Artık o yüzden diyorum ya, internetten bulun arkadaşlar.
<laughs> ya da
<laughs> Bizim Sayem abi var. Tayvanlı kadınlarla konuşuyor. Yani demek ki arayan buluyor.
bilmiyorum da belki şey olabilir. Hani Fransızca öğrenmek istiyorsan Fransa kapalı bir opsiyon belki şu an ama Tunus değil, Cezayir'le.
Evet. Oo, çok doğru. Aynen.
Yani Tunus'un neydi bir şehri vardı.
Cezayirliler özel bir Fransızca konuşurlar.
Susa'ydı galiba. Unuttum ismini de tam. Sus, ha, Sus diye bir şehri.
Fransızca iyi konuşuluyormuş. Yani belki oraya gitmek iyi olabilir yani. İstanbul'a şey gidersin, Fransız kültüre gidersin. Devamında orada bir 3 ay çalışırsın belki.
Ben bu videoların üniversitedekilere tavsiyeler videosunda ya yine hala ucuza yurt dışına gitmenin de yolları var diyordum.
Hı hı. Kalmadı. <laughs> Yani bir ay geçti herhalde o videodan. Şu an öyle bir şey kalmadı sanki.
Work and Travel hala duruyor orada. Parayı onların parasıyla kazandığı için. Orada da giriş bariyeri var.
Ben aynen. Aynen, tabii giriş bariyeri var.
Girişte 2000 dolar mı ne vereceksin herhalde.
Uçak şey var. Bir de şimdi şöyle bir şey var. Türkiye'ye döneceğin için o programda 5 kuruş harcamamaya bakarsın. Ben sana diyeyim hani gitsen şu an.
Evet.
Ama
Arkadaşlar artık Eyfel'den başka bir yere geçelim mi? Ne diyorsun? Yoksa
bence geçelim. Karanlık ve köpekler de beni sıkıştırıyor biraz.
tamam, başka bir yere geçelim. Türk olduğu belli olan bir konuşma şekli var ya, aksansız konuşma aslında.
Hı hı.
Hani aksanı yapamama yani. İngiliz aksanını yapamama.
Ha evet.
Bu bizde sanki çok mesele ediliyor gibi geliyor bana.
Bence bir problem değil. Ben burada mesela aldığım derslerde bazı hocalar şeydi, İtalyandı. Lambur lumbur konuşuyor. Çok umursamıyor ve bu iyi bir şeydi.
Evet.
Bana mesela güzel de geliyor çünkü o karşındaki insan İtalyan ve İngilizce böyle konuşuyor ve orada bir özgünlük de var. Anlayabiliyorsun ama anlayamıyorsan çok büyük problem.
Yani bizde böyle bir ekstra bir sanki aşağılık kompleksi mi var? Özgüvensizlik mi var?
Bu bence şeylerde de var.
Böyle üf, aksan çok kötü falan.
Mesela
Herkesin çok kötü, hiç güzel ben aksan görmedim. Kuzeyliler hariç. Kuzeyliler gerçekten çok düzgün konuşuyor.
ya onlarda da zaten şey dil benzer bir noktada.
Gel şuradan volta bir tur daha. Çok fazla insanla karşılaştık. İnsanlar gitsin.
O ne böyle? Moda ikonu gibi bir adam geliyor.
Moda ikonu arkadan çıkacak şimdi. Videoda çıksın çaktırmadan moda ikonu. Sağdan çıkacak arkadaşlar. Moda ikonu çıktı ama göremediniz. Sırtını gördünüz.
Ya şöyle bir şey.
Aksan meselesi kimse kafaya takmayacak. Buradan söylüyorum.
Ya ne zaman bir insanın bir dile hakim olduğunu düşünüyorsun mesela. Bu önemli bir şey.
Aksan var mı bunun için? Yani İngiliz aksanlı konuşmak mı?
Bence bunda aksan şey yani bir krema.
Bence de krema ve çok da gerekli değil.
Yani mesela iyi
Ya Jose Mourinho 20 yıldır İngiltere'de nasıl konuşuyor? Sen dinledin mi Jose Mourinho'yu? I think, I think.
evet, o
Yani ne var işte, adam konuşuyor, anlatıyor da. Bizim Fatih Terim konuştu çat pat. Ne güzel özgüvenle hocam konuşuyor. İtalyancayı bir konuşuyor, sanırsın ki İtalyan. Yani biz bilmiyoruz, anlamıyoruz. Muhtemelen İtalyanca bilenler şey diyordur, Fatih Terim'in aksanına bak diyordur. Türkçe ve İtalyanca biliyorsa. Ama hocam çıkıyor, özgüveni var. Pat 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 konuşuyor, anlatıyor. Resultante importante. <laughs> Anlıyorsun işte yani.
Finito giocare, risultato importante. Sì.
Ana fikri de veriyor.
ve poliglotlar oluyor böyle işte şey gibi 5-10 tane dil öğrenmiş adamlar böyle bir oturuyor bir hafta Türkçe işte şey yapıyor.
Ne yapıyor onlar?
YouTube'da da görebilirsiniz, çalışıyor ve bir hafta sonunda adam bayağı iyi konuşmaya başlıyor.
Nasıl oluyor?
Ben çok şaşırdım o şeye. Biraz bir dil tekniği ve bilgisine sahip olmak gerekiyor. Bence kritik olan şey o.
Fiiller, fiilleri ezberliyor.
<laughs> Sınav yapacağım size.
Oğlum fiil gerçekten fiil çok kritik ya. <laughs> Dil fiildir abi.
<laughs>
İlginç bir anekdotla bitireyim. Türk milleti öğrenebiliyor mu? Bu Türkiye'dekiler öğrenebiliyorlar mı? Öğrenemiyorlar mı? Yatkınlar mı? Bilmem. Ama öğrenmeyi istiyorlar. Bunu biliyorum.
Evet, yüksek bir motivasyon var.
Eminim. Yüksek bir motivasyon var. Bak ben iki farklı dille ilgili dil okuluna gittim yurt dışında.
Hı hı.
Fransızca, İngilizce.
Hı hı.
İkisinde de okulda Türklerin ağırlığı vardı.
Biz aslında kendi vatandaşımıza dil öğretmiyor da olabiliriz. <laughs> Bunu ben
Tabii burada metod olarak bu da olabilir. Siz ona şey yapmayın. Bu çıkarım yapmayın.
<laughs> çocukluktan beri İngilizce öğretiliyoruz ve hani bu da bir çaba aslında yani.
Çaba var.
Hani ülke olarak da bunu çabalıyoruz ama beceremiyoruz bence. Becermek için yani konular tartışılıyor.
Ya o eğitim sistemiyle alakalı, onu geç, onu geç.
O biraz eğitim sistemiyle alakalı. Ona hiç girmeyelim. Ona geçmeyelim. Çok uzun oldu zaten.
Bittik aynen.
O zaman bir kapanış yapıyoruz.
Tamam, bitti mi? Biz keyif aldık. Siz de inşallah keyif almışsınızdır.
Evet, güzel bir sohbet oldu.
Güzel bir sohbet oldu. Köpek geliyor.
Bir saat oldu, acaba video kaç dakika olacak?
Aman aman aman.
Evet, bu sokak köpek geldi.
Köpek geldi.
Biz yavaş yavaş kaçalım. Hadi görüşmek üzere, hoşçakalın.
Arkaya gidelim.